Anadolu'da bozguna uğrayacak, sorulan hiçbir soruya cevap veremeyecek ve iki ay sonunda da pusarak, mızmızlanarak, sinerek başbakana yedi dokuz oyunuyla sığınacaklardır. Bunlara Türk milletinin gönlü de, kapısı da, zihni de sonuna kadar kapalıdır. Çünkü çünkü Türk milletinin A K P'ye, B D P'ye, P K K'ya ve İmralı canisine sırtı dönüktür. Bizim sözde akil insanlar heyetiyle ilgili sözlerimiz Başbakan Erdoğan'ı epey kıvrandırdı.